Kadar namaz nedir? Farzdır. Hiçbir Müslümanın namazdan kaçışı yoktur. Ne kadar güzel Müslüman olursa olsun, hangi iyiliği yaparsa yapsın, cennetle dahi müjdelense o kimsenin üzerinden namaz düşer mi? Düşmez kıymetli kardeşlerim. Namaz düşmez. Hiçbir halde namaz düşmez. Bakın namaz kılmayanın başına neler geliyor. Namaz kılmayanın tehlikeleri nelerdir? Daha önce anlattım, yeni gelen kardeşlerim var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın bunu iyi dinleyelim ve derler yani kulağımıza küpe olsun diye. Allah'ım kulağımıza küpe etsin. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı bilirsiniz. Müminlerin emiri oldukları sırada sahabe-i kiram efendilerimizden bir tanesi diyor ki, ben diyor o gün çok rahatsızdım ve namaza Mescid-i Nebevi'ye gidemedim, cemaate katılamadım. Çok rahatsızlığımdan sebep bakın. Ve namazımı diyor evimde kılmak zorunda kaldım. İkindi namazıydı. İkindi namazımı kıldım. Sonra selam verdikten sonra baktım ki dışarıda sesler, sokaklarda sesler gelmeye başladı. İnsanlar oradan oraya koşuşturmaya başladılar. Ve çıktım diyor dışarı, bir tanesini yakaladım onların. Ya niye koşuşturuyorsunuz? Ne oldu böyle? Hayır olsun inşallah. Dediklerinde bana dediler ki müminlerin emiri Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı namaz üzerinde şehit ettiler. Biri geldi arkadan hançerledi onu alçakça. Hemen diyor beni onun yanına götürün. Ve diyor tuttular kolumdan, koluma girdiler. Beni diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanına getirdiler. Doktorlar gelmişler, yaralarını sarmışlar her tarafını. Üzeri başı kan içinde ve neredeyse nefes dahi almıyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ve dedim ki diyor kendi kendime, ya Ömer, ey müminlerin emiri, ben seni diyor uyandırmasını bilirim. Ve hemen diyor birini görevlendirdim. Sen çık Mescid-i Nebevi'nin damına ve ezanı Muhammediye'ye başla. O diyor çıktı oraya ve başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ezan okunurken ben de Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın diyor kulağına eğildim. Ya Ömer, ey müminlerin emiri, es-salah, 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 namaz, namaz ya Ömer, namaz vakti geldi. O öldü dedikleri Ömer radıyallahu anh gözlerini diyor vallahi öyle bir açtı ki o diyor gözlerini yummuş, her tarafı yara bere içinde kalmış. O Ömer radıyallahu anh gözünü bir açtı. Ne diyor? Namaz vakti mi geldi? Namaz vakti mi geldi? Söyleyin bana. Namaz vakti geldi dedik ya Ömer. Hemen diyor bana su getirin. Benim abdest alıp namaz kılmam lazım. Başındaki doktorlara bakın. Dediler ki ya Ömer sakın ha hareket etme. Yaran çok kötü. Hareket edersen kanaman çoğalır ve seni ölüme götürür.
Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dediği kelimeye bir bakın. İşte burası kulağımıza küpe olsun. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor, kaldırdı parmağını yukarı ve dedi ki Allah'a yemin ederim ki dostum Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz daha dünya hayatındayken, ahirete göç etmemişken bana dedi ki ya Ömer, ey Ömer, bir vakit namazı terk edene 80 bin yıl cehennem azabı var ya Ömer. Bırakın dedi ya, bırakın yaralarım patlayacakmış. Bırakın patlarsa patlasın. Bu namaz uğrunda öleceksek öleyim. Vallahi dedi ben cehennem ateşine dayanamam. Bana dedi hemen su getirin. Benim abdest alıp namaz kılmam lazım. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anh ki cennetle müjdelenmiş olan bir sahabedir. Allah Resulü onu cennetle müjdelemiştir. Onlar ölüm anında dahi cehennemden çok korktuklarından sebep, Allah Azze ve Celle'den çok korktukları sebep, cenneti çok arzuladıklarından sebep, ölüm anında o halde dahi namazı terk etmediler. Sen ne ile müjdelendin? Sana haber mi geldi ki seni cennete koyacağız? Ey kul, ey Ahmet, ey Ayşe, ey Fatıma, seni cennete koyacağız. Cennetle müjdelendin. Artık üzerinden namaz düştü. Sen namaz kılma diye sana ayet mi geldi? Sana bir haber mi geldi? Sana bir tapu mu geldi? Sana bir senet mi geldi? Ne geldi? Neyine güveniyorsun da namazı terk ediyorsun? Allah'ın huzurundan geri duruyorsun. Allah'ın bunca vermiş olduğu nimete sırtını çeviriyorsun. Allah'ın bunca vermiş olduğu nimeti bir tarafa bırakıyorsun. Allah'ı inkar ediyorsun. Ben ateistim diyorsun. Ben Yahudiyim diyorsun. Ben Hristiyanım diyorsun. Ben puta tapacağım diyorsun. Ben ineğe tapacağım diyorsun. Sen aklını peynir ekmekle mi yedin ya? Allah'ın mülkünde Allah'a isyan etmek hangi kula yakışır? Hangi aklın, hangi beynin bir düşüncesidir kıymetli kardeşlerim? Neyin düşüncesidir bu? Rabbimizin bizden istemiş olduğu 5 vakit namaz. Bakın namaz kılmayan kardeşlerim, hemen tövbe et. Vallahi hemen tövbe et. Ahirette bir vakit namaza 80 bin yıllık bir cehennem azabı var. Vallahi bu cehennem azabına dayanamazsın. Billahi bu cehennem azabına dayanamazsın.
Orada ne yaparsan yap, yalvarışın yakarışın da bir işe yaramaz. Gözyaşların bir işe yaramaz. Feryadın fikanın bir işe yaramaz. Bu dünya hayatındaki elde etmiş olduğun o paralar, Rabbini bırakıp da, ibadeti bırakıp da sadece dünya menfaatini bir tarafa biriktirmelerin hiçbir işe yaramaz. Vallahi evin hiçbir işe yaramaz. Arabaların hiçbir işe yaramaz. Malın, mülkün, saltanatın ne kadar rütben olursa olsun hiçbir işine yaramaz. Orada geçmiyor çünkü kardeşlerim. Orada bu dünya hayatında Rabbine yapmış olduğun kulluk geçiyor. Rabbine yapmış olduğun ibadetler geçiyor. Rabbine yapmış olduğun zikir, hayır hasenatlar geçiyor. Onun haricinde başka geçecek orada sermayen yok. Bu sermaye bu dünya hayatında kazanılıyor. Bakın namazın önemine değinmişken namaz hakkında bir şey daha anlatmak istiyorum size. Allah'ım Azze ve Celle şu an aklıma düşürdü kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine sahabe-i kiram efendilerimizden Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki namazlarımızı nasıl kılıyoruz kardeşlerim? 4 rekatlı bir namazı normalde nasıl kılıyoruz? Değil mi? Allahu Ekber deyip namaza başlıyoruz. Ayakta rükûlarını yapıyoruz, secdelerini yapıyoruz, tekrar geri kalkıyoruz. Her rekatında bu şekilde yapıyor muyuz? Evet yapıyoruz. Bir gün diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'den içeri girdi ve namaza durdu bakın. Allahu Ekber dedi, namaza durdu. Birinci rekatında ayakta kıldı. İkinci rekatında ayağa kalkmadı. Üçüncü rekatında ayağa kalkmadı, oturarak kıldı. Dördüncü rekatında yine ayağa kalkmadı. O namazı oturarak bir şekilde kıldı. Ve ben diyor hemen geldim, Resulullah selam verdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ayet mi geldi? Vahiy mi geldi ya Resulallah? Ayakta kılınacak bir namazı siz oturarak kıldınız. Neden böyle yaptınız ey Allah'ın Resulü? Biz de mi bu şekilde yapalım? Diye sorduğunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın o diyor mübarek karnı şeriflerini açtılar. Ve dedi ki ya Ebu Hureyre, Allah'a yemin olsun ki 3 günden beri boğazıma tek lokma geçmedi. 3 günden beri diyor tek lokma yemedim ki benim takatim kalmadı ayağa kalkmaya. Ve o mübarek karnı şeriflerine tam midesinin üzerine 3 tane bağlamış olduğu taşı gösterdi kıymetli kardeşlerim. Buraya taş bağlamış ki Allah Resulü o açık olan mideyi sıkıştırsın, o midenin açlığı çok fazla belli olmasın diye.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haldeyken yine namazı terk etmezken sen günde üç öğün yemek yiyorsun ya. Yediğin önünde yemediğin arkanda. Türlü türlü nimetlere vermiş Allah Azze ve Celle seni. Önüne sermiş o nimetleri. Sen bu kadar nimeti görmemezlikten gelip bu kadar nimete nankörlük edip Rabbinin huzurundan namazdan geri duramazsın. Bak Allah Resulü'nün cenneti garanti miydi? Garantiydi kıymetli kardeşlerim. Namazı bıraktı mı? Bırakmadı. Hiçbir halde Allah Resulü namazını terk etmemiştir. Savaşta dahi Allah Resulü namazına devam etmiştir. Sen kardeşlerim bakın. Vallahi Allahu Teala Hazretlerinin bize vermiş olduğu nimetler o kadar büyük ki eski yaşamış olan insanlara göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanına bir gidelim. Evet, şu an onun zamanında yaşıyoruz. Elhamdülillah Allah Resulüne de ne yaptık? İtikad ettik, inandık. Peygamberimizdir, canımız, ciğerimizdir. Onun döneminde yaşadığın zaman bu yediğin nimeti bulabiliyor muydun? Hayır. Bir hurma ile iftar ediyorlardı. Bir hurma ile ya. Ve orası ne kadar sıcak biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Arabistan, Mekke'de olsun, Medine'de olsun. Orası öyle bir sıcak ki güneşin altında şu an senin o camilerde ya da evlerinde kıldığın gibi üzeri doğru düzgün kapalı değil. Üzeri açık, o güneşin altında namaza duruyorsun. Şu an bir namaza durduğun zaman camiye gitsen yazın klimanın altında kılıyorsun. Kışın alttan ısıtmaların içinde namaz kılıyorsun. Evine girdiğin zaman kombilerinle, sobanla sıcak sıcak yerlerde namaz kılıyorsun. Suyunu açtığın zaman sıcacık suyun akıyor. Allah Azze ve Celle sana bu kadar imkan bahşederken, onlara o kadar imkan vermezken, onlar bu kadar imkan içinde değilken, namazlarını terk etmedikleri halde sana ne oluyor ya? Ne oluyor da namazını terk ediyorsun? Allah'ın vermiş olduğu bu kadar imkan, bu nimetler seni azdırıyor mu? Namaz kılmıyor isen işte bu demektir kıymetli kardeşlerim. Allah'ım Azze ve Celle namazsızlıktan bizleri